Merhaba arkadaşlar. Oyun habercisi olarak Diablo 3'ün betasından tekrar sizlere sesleniyorum. Şimdi oyun kurma şekillerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, Camping ve Versus yani PvP. Tabii ki PvP şu anda olmadığı için açık yok. Açık değil bu seçenek. Camping'e tıklıyoruz. Camping'den Start Game dediğimiz zaman kendimiz tek başımıza oyun kuruyoruz. Kendi kendimize oynuyoruz. Single player gibi düşünün. Invite Only dediğinizde sadece istediğiniz kişiye, istediğiniz arkadaşlarınızın ismini yazarak o şekilde invite ettiğiniz kişilerle oyun oynuyorsunuz. Public, açık oyun dediğiniz zaman ise herkese açık bir oyun oluyor. İsteyen oyununuza katılabiliyor. Change Quest kısmında istediğiniz quest'ten tekrar oyuna başlayabiliyorsunuz. En üstteki seçenek en son kaldığınız yere kaydediyorsunuz ve bu şekilde kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. New Quest dediğinizde ise burada görevler açılıyor. İstediğiniz görevden, isterseniz oyunun başından tekrar başlayabilirsiniz ya da son kaldığınız yerden ara görevlerden başlayarak select diyerek oyuna girebilirsiniz. Public Games'e bastığınız zaman mesela birinci şehir Act 1 hangi görev açık olduğunu görüyorsunuz. 26 player. Burada oyun ismi siz kuramıyorsunuz. İşte şöyle bir oyun kurdum, bu oyuna girin diye. Siz açık oyun kurduğunuz zaman hangi görevden açtıysanız o göreve göre isimler burada sıralanıyor. Açık olan oyunların herhangi bir tanesine tıkladığımız zaman bizi boş olan bir oyuna kendisi otomatik atıyor. Eğer boş olan bir oyun yoksa kendisi arama yapıyor. Oyun boş olan yeni bir oyun kurulduğunda sizi direkt oyuna dahil ediyor. Yani bu da güzel bir sistem olmuş. Fazla beklemeden istediğiniz göreve göre size yardımcı olabilecek arkadaşlarla oyuna girme şansınızı elde ediyorsunuz. Oyun kurma şekilleri de bu şekil. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi oyunlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.